Herkese selam. Özellikle oyuncu tayfanın merakla beklediği R7 9800X3D işlemci kısa süre önce çıkışını yaptı. Sistem toplamak için bu işlemciyi bekleyen çok sayıda arkadaş vardı. Biz de bu videoda kendisiyle ilgili merak edilen her konuya değinmeye çalışacağız. Ve kendisini Intel'in üst seviyedeki en güncel işlemcisi olan u9 285K ile canlı şekilde karşılaştıracağız. Ama önce R7 9800X3D'yi bilmeyen arkadaşlar için yakından bir tanımış olalım ve ürünü bize gönderdiği için de AMD'ye teşekkür edelim. R7 9800X3D az önce de dediğim gibi tamamen oyuncular için tasarlanmış bir işlemci. AMD'nin tüm X3D adlı işlemcileri işlemcilere daha fazla L3 ön belleği yerleştirmek için 3D V-Cache adı verilen bir teknoloji kullanıyorlar. Bu ön bellek aslında işlemciye yerleştirilmiş süper hızlı bir bellek. Yani bu ne demek? İşlemciniz ön belleğe sistem belleğinizden çok daha hızlı erişebildiği için her zaman erişmesi gereken tüm verileri bu ön bellekte depolayıp özellikle oyunlarda çok çok önemli bir avantaj elde etmiş oluyor. Ama işin bir de tabii diğer tarafı var. Eğer amacınız oyun oynamak değilse X3D işlemciler aslında pek size göre değil diyebilmekteyiz. X3D çipleri oyunlarda normal X çiplerinden çok daha iyiler ama genellikle üretkenlikte daha kötüler. Sadece işlemci odaklı uygulamalarda kullanmak için, yani kısacası iş için sistem kuracaksanız diğer 9000 serisi AMD işlemcilere ya da Intel işlemcilere bakmanız daha iyi olur. Ama ana amacınız oyun oynamaksa kendisi R7 7800X3D'den tacı alarak şu anda krallığını ilan etmiş durumda. Peki bunu anladık. Ana amacımız da oyun oynamak. Bunun için R7 9800X3D işlemci aldık ya da alacağız. Ama bu işlemci önceki Kral R7 7800X3D'nin üstüne ne katarak geliyor? Şimdi işin teknik kısmına gelerek durumu en anlaşılabilir şekilde anlatacağım. Özellikle R7 7800X3D'ye göre önemli olan iki adet iyileştirme var. Temel frekans hızında 500 MHz ve maksimum frekansta 200 MHz bir artışa gidildi. Yani artık 4.7 GHz temel frekans hızında ve 5.2 GHz maksimum frekans hızında çalışan bir işlemci var. Çekirdek sayılarında ise herhangi bir artış yok. Yine 8 çekirdek 16 iş parçacığına sahip bir işlemci var karşımızda. L1 cache biraz yükselmiş. Onun haricinde L2 artı L3 olarak toplam 104 MB ön bellek görmekteyiz. 120 Watt default TDP ise aynı şekilde devam ediyor.
Ama işlemci çekirdeklerinde artık 4 nanometre FinFET üretim teknolojisine geçilmiş durumda. İkinci büyük iyileştirme ise fiziksel anlamda yaşandı. AMD bu durumu ikinci jenerasyon 3D V-Cache olarak da adlandırıyor. Teknik olarak inanılmaz derin ve kafa karıştırıcı bir konu aslında. Yani o kadar detaya girdiğim anda kesinlikle sıkılıp videoyu kapatırsınız, burası kesin. Ben o yüzden en basit şekliyle size anlatmaya çalışacağım. AMD yeni Zen 5 mimarili 9800X3D işlemcisinde Zen 4 mimarisindeki 7800X3D işlemcisine göre CCD yani CCD L3D yığınını tersine çevirdi. Yani bu ne demek? CCD artık üstte ve L3D de onun altında. Böylece 3D V-Cache yığınının bu tersine çevrilmesiyle birlikte CCD'nin termallerinin 3D V-Cache'i olmayan normal Ryzen 9000 serisi işlemcilerde olduğu gibi süper bir iyileştirme göstermesi anlamına gelen bir durum. Bu sayede de temel frekans hızı belirgin şekilde iyileşmiş durumda. Yani artık soğutucularınız işlemcinin çekirdeklerine çok daha kolay etki edebilecek ve daha serin çalışan şekilde işlemcileriniz herhangi bir termal kısma olmadan kullanılabilecek. Bu ters çevirmeyle birlikte L3D ise artık bir tür temel döşeme oldu ve CCD'nin altındaki tüm alanı kaplıyor. Bu tasarım değişikliğiyle de termal iyileşmenin getirdiği artılarla birlikte diğer 9000 serisi işlemcilerle aynı şekilde overclock olabilme imkanı da sunulmuş oluyor. İşte en büyük iki değişim ve iki değişimin sonunda gelen yenilik 9800X3D işlemcide bu. X3D işlemcilerin ne anlama geldiğini bilmeyen arkadaşlar için açıkladık. Önceki lider R7 7800X3D'ye göre nasıl yeniliklerle geldiğini ve tacı nasıl kendisinden aldığını anlattık. Teknik kısımda gelen yeniliklerle artık ilk defa bir X3D işlemcinin tamamen hız aşırtılabilir, yani overclock olabildiğinin de altını çizdik. Tüm bunlardan sonra da şimdi sıra işlemcinin performansına geldi. Video başında dediğimiz gibi kendisi işlemci odaklı uygulamalar için geliştirilmiş bir işlemci değil. Ana amaç devasa ön bellekle direkt olarak oyunlar. Ama bakalım sentetik testlerde nasıl sonuçlar vermiş bu işlemci. Cinebench R23'te tek çekirdek performansı 2088 puanla 7800X3D'nin önemli ölçüde önünde. 2000 puanın üstünde olmasıyla üst sıralara da bir hayli yakın. 7900X'i ve 7900X3D'yi geride bırakmış mesela. Yani tek çekirdek için bu önemli bir performans artışı. Peki çoklu çekirdekte durum nasıl, ona bakalım. Çoklu çekirdekte 23.102 puanla 7800X3D'nin önemli ölçüde önünde yer almasına rağmen diğer işlemcileri yakalayamamış ve arada önemli farklar söz konusu. U9 285K burada önemli bir farkla üstünlük sağlamış durumda. Sentetik testlerin genelinde böyleydi zaten.
Ama tabii 3D işlemcilerin amaçları bu değil. Buradaki performans farkları sizi yanıltmasın. Birazdan U9 285K'ya oyunlarda neler yaptığını canlı şekilde göreceksiniz. V-Ray testine geldiğimizde ise R7 9800X3D 12900K'yı geride bırakabilmiş ama daha fazla çekirdek sayısına sahip olan 7900X3D'nin gerisinde bir skor almış. R7 7800X3D'ye göre ise önemli bir performans artışını yine bu noktada görmekteyiz. Intel işlemciler ilk sıralara yerleşmiş durumdalar tabi bu testte. U9 285K'nın 14900K'ya da önemli bir üstünlüğü söz konusu. Blender testinde ise R7 9800X3D yerine geldiği R7 7800X3D'yi yine önemli ölçüde geçmiş durumda. Fark bayağı fazla ama tabi bu ikilinin kendi arasındaki mücadele üst sıraları pek ilgilendirmemiş. Intel işlemciler yine ilk sıraları paylaşmışlar. Tabi elimizde R9 9950X yoktu. AMD sentetik testlerde zirveye o işlemciyle oynuyor. Eğer o işlemciyle inceleme fırsatı bulursak onun da testlerini yapar yayınlarız. 3D Mark Time Spy CPU testi ise AMD işlemcileri pek sevmeyen bir test diyebiliriz ama ona rağmen R7 9800X3D R9 7900X3D'yi geçmiş. 7800X3D'de tabii önemli bir fark yemiş burada. Bu iki işlemci arasındaki performans farkını anlamak için önemli testlerden biri daha oldu bu. Ama tabii dediğimiz gibi bu iki işlemcinin asıl amacı oyunlar. O halde şimdi Intel'in en güncel ve en güçlü işlemcisi U9 285K ile arada olan performans farkına canlı şekilde bakalım. R7 9800X3D testlerini Asus ROG Strix X870EE Gaming Wi-Fi anakartla yaptık. Ve her iki testte de ROG Ryujin 3 360 ARGB Extreme sıvı soğutmayı kullandık. Ve tüm oyun testlerini RTX 4080 ekran kartı ile yaptık. RTX 4090 ile daha farklı sonuçlar görürsünüz. RTX 4080 fiyat olarak daha çok insanın erişebileceği bir kart. O yüzden bunun için RTX 4090 yerine RTX 4080 ekran kartı kullanarak iki işlemci arasındaki performans farkı nasıl oluyor? Şimdi bunu canlı şekilde görmek aslında bizim için biraz daha iyi olacak. Evet, ilk oyunumuz Cyberpunk 2077 1080p'de Ray Tracing ve DLSS kapalı olarak yaptığımız testte ortalama FPS'de 30 üstü farklar görmekteyiz. En düşük %1 FPS'de de R7 9800X3D ile kararlılık çok daha iyi görünmekte. Çok büyük farkla R7 9800X3D'nin kazandığı bir test oldu. Cyberpunk 3'te VKC çok önemli cevap veren oyunlardan biri diyebiliriz.
İkinci oyunumuz Counter-Strike 2. 1080p yüksek ayarlarda Counter-Strike 2 en çok fark gördüğümüz oyun oldu. 80-100 FPS arası değerlere çıkan farklar gördük ortalama FPS'de. Bununla birlikte en düşük %1 FPS'de de fark çok büyük boyuttaydı. Devasa ön bellek burada inanılmaz bir performans artışı sağlamış durumda. 9800X3D'nin adeta şov yaptığı oyunlardan biriydi. Ancak her oyunda sonuçlar aynı değil. 3D V-Cache'e her oyun aynı yanıtı vermiyor. Mesela Forza Horizon 5 bunlardan biriydi. Kafa kafaya biten testlerden biri oldu. En düşük %1 FPS'de önemli bir fark vardı ama ortalama FPS'de birebir aynıydılar diyebiliriz. Forza'da bizim testlerimizde U9 285K işlemciyle arada performans farkı çok çok azdı. Resident Evil 4'e baktığımızda ortalama FPS'de sahneye göre değişimle birlikte 15-20 FPS arasında bir fark gördük. En düşük %1 FPS'de de yine R7 9800X3D lehine önemli bir performans farkı söz konusuydu. Tabii ki iki işlemcide de performans uçuşta ama biri biraz daha fazla uçuşta. Aralarındaki güç farkını görmemiz açısından da önemli testlerden biriydi. Last of Us iki işlemci arasında farkın az olduğu oyunlardan biri oldu. Ortalamada 8 FPS gibi bir farkla R7 9800X3D önde yer aldı ki RTX 4090 sonuçları da bu oyunda benzer şekildeydi gördüğüm kadarıyla. En düşük %1 FPS'de sahneye göre değişimle birlikte durum yine kafa kafaya gözüktü. Genel olarak ortalama FPS sonucunu baz aldığımız için R7 9800X3D'nin bileğinin bükülmediğini söyleyebilmekteyiz. Horizon Forbidden West bizim testlerimizde farkın neredeyse sıfır olduğu bir oyundu. Performans birebir aynıydı diyebiliriz. Testlerde Forza ile birlikte çıkan en yakın test sonucuydu kendisi. İki testte de ortalama 155 FPS gibi sonuçlar gördük. Ama kaç adet bu kadar az fark olan oyun olur onu görmek için birçok oyunda test yapmak gerekli. Onu da ilerleyen günlerde yapabiliriz. Ve Red Dead Redemption 2 testi ise ortalama FPS'de 11-13 FPS arası, en düşük %1 FPS'de ise 15-20 FPS arası R7 9800X3D ile yine fark gördüğümüz bir oyun oldu. Tabi test başından beri dikkat ettiyseniz iki işlemcinin güç tüketim değerleri arasında da çok önemli farklar var. R7 9800X3D çok daha düşük güç tüketimine sahip ve termal olarak da çok daha iyi durumda gözüküyor. Anakart üstünden de kontrol ettiğimde arada 2 derece bir sıcaklık farkı vardı ama yine de test yaptığımızda işlemci resmi olarak çıkış göstermediği için sıcaklık değerleri ölçümleri tam olarak gerçeği yansıtmayabilir, bilginiz olsun. Son oyunumuzsa Doom Eternal, onda da yine R7 9800X3D lehine ortalama FPS'de 20 FPS üstü sonuçlar gördük. Genel olarak R7 9800X3D'nin bariz üstünlüğüyle geçen testlerde son noktayı da Doom Eternal koymuş oldu.
Peki genel bir değerlendirme yapacak olursak video başında da dediğim gibi amacı oyun oynamak olan herkes için R7 9800X3D artık yeni bir kral oldu. U9 285K bazı oyunlarda farkı kapatmak için zorlasa da oyunların önemli bir çoğunluğu 3D V-Cache'e cevap veriyor ve performans farkları da ortaya çıkmaya başlıyor. Ekran kartı gücü düştükçe oyunlarda iki işlemci arasındaki farkın da azalmaya başladığını görürsünüz. Mesela bu testleri RTX 4070 Ti Super'de ya da RTX 4070 Super'de falan yapsanız fark onlarda daha azalmış şekilde gözükecektir. Ama RTX 4090'la testleri yapmış olsaydık farkın çok daha fazla olduğunu görecektik. Sonuç olarak AMD muhteşem bir iş başarmış ve bizleri yepyeni bir oyun canavarı işlemciyle tanıştırdı. R7 7800X3D artık tacını devretti ve en iyi ikinci oyun işlemcisi olarak yoluna devam edecek. Eğer sıfırdan sistem toplayacaksanız artık R7 9800X3D işlemciyi gündeminize almanız çok daha iyi olur. Fiyat tabii burada belirleyici etmen olacak. Artık kararı ona göre siz verirsiniz. Umarım beğendiğiniz ve aklınızda da herhangi bir soru işareti bırakmayan bir video olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.